Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Hızlaşmaya hiç vaktim olmadı. Evet arkadaşlar, ben Ecem, bu da Oyun T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün size işte dediğim gibi Red Ball oynayacağız. Red Ball dört oynayacağız. İşte Red Ball diyoruz ama Red Ball dörtten düzgün dur burada. Sinirimi bozma. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Of be. Ne? Ve bu videoyu yarı yarıya çekeceğim. Yani yarı yarı. Oh be. Son anda ya sana şükür. Bu kaleliler sinirimi asabımı bozuyor. Lan alsana şunu. İşte bu bunun birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye tak tak gidecek arkadaşlar. Tamam. Hızlı geçişimiz peki. Aa, arkadaşlar yıldız alamadım maalesef. Level geçemeyeceğiz, yıldız alamadım. Burayı maalesef ki tekrarlayacağız. Ay, burayı mı tekrarlayacağız bir de, öf ya. Dur dur şunu öldüreyim en iyisi, dur. Ne oldu lan? Aa, sen böyle olursun işte. Şimdi şıkırlak aldık yıldız, okey. Tamam. Yoksa geçemezdik vallahi arkadaşlarım. Okey, tamam tamam tamam. Sakince. Ay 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 ay. Ay geberdim ya. Hemen. Ezdik. Çok güzel, çok güzel. Şimdi benim fikrim bu şekilde. Tamam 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 tamam. Tamam, bunu buraya geçireceğiz şimdi. Gel buraya minik top. <laughs> Ay, geçiremedim. Durun. Son gücümü toplayacağım. Beter. Geçiremiyorum. Heh, geçirdim geçirdim geçirdim. <laughs> Tamam. Dünyanın en zor şeyin ikincisi bu. Tamam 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 tamam. Lan zıplasın, zıplamıyor ya. Uy, durun. Zıplamıyor, dur. Zıplasana lan bak şimdi. Heh, zıpladı. Aferin kız. Tamam, buradan şimdi şu dur güzel. Cımırlap. Lan cımırlap diyor, zıplasan dünyanın en güzel manası cımırlap. Ben geçip geliyorum. Geçtim arkadaşlarım.
ღრმად ჩამჯდარი ლაქების გამო.
Ya. Evet arkadaşlarım. Oyunumuza devam edebileceğiz şimdi. Durun, yıldızı almam gerekiyor. Zıpla Zıpla Allah. Aa, bunu dengede tutmak çok zor ama. Dur dur dur. Al al. Ay, ucundan geçti. O zaman geliyoruz geliyoruz gel. Wow, dur dur. Tamam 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 tamam. Geçireceğim bu şekilde. Geri gelme. Dur. Dur. Vallahi geçtim. Çık, çıkıp geçtim. Çok iyiyim lan. Lan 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 ne? Tam buradan oldum. Şimdi şunu devireceğiz. Tamam. Aldık diyelim bunu da. Çekil kardeşim, çekil. Çekil tahta, çekil. Sinirimi asabımı bozma tahta. Götüreceğiz bunu buradan. Buraya taşıyacağız. Üstünüze kanla çözdüm olayı. Tamam. Böyle hayat diye bağırıyor top arkadaşlarım. Tamam tamam. Okey. Bilmem kaç kaçını geçtik ya. Tamam aa. Zor kısma geldik. Bakın zor kısım diyecektim ya. Tamam hemen bunu da çevirmek ne kadar zor ya. O kadar tatlı duruyor ki. Tamam. Oha. Yuh. Yuh, bu ne? Dur. Dur geçsin bir gelsin. Durun arkadaşlarım. Gel artık. Gelince açarım. Evet arkadaşlarım, beyefendimiz geliyor ama sinirlendiğimiz için bozulmuş arkadaşlarım. Tamam. Tamam, tamam. Bay bay arkadaşlar.